Bugün silikon tabancası, lav lambası, madeni para yiyici ve levitasyon platformu parçalayacağız. Önceden çektiğimiz üstüne eşya koyduğumuzda havada asılı kalan platformu hatırlıyor musunuz? İçine bakacağımıza söz vermiştik. Ayaklarındaki vidaları söküp kapağı çıkarmaya başlayalım. O kadar sıkı kapatılmış ki zorlarken zarar vermekten korktum. Kılavuzlu vida alıp havalandırma deliğini birine hafif vidaladım. Vidayı tutup çekince kolaylıkla yerinden çıkıyor. Diğer tarafına yapıştırılmış bir şey olduğu için tamamen açılmadı. Tornavidayla uzanıp yapışkanı çıkarttım ve platform tamamen açılmış oldu. Şaşırtıcı bir şekilde içinde sadece büyük bir mıknatıs değil, bir sürü şey vardı. Mıknatısın içinde ise bakır bobinler var. Muhtemelen bu kablolardan elektrik geçiyor ve bobinlere akıyordur. Bu sayede küçük platformun havada asılmasına neden olan manyetik alan yaratılıyor. Bu olmadan platform magnetin üstünde gezmek istemeyecektir. Sıra aşina olduğumuz sıcak silikon tabancasında. Kendi başına bir şeyler yapmayı seven herkesin evinde bundan vardır. Açıyorum ama içinde ne olduğu pek de anlaşılır değil. Bu küçük yay silikonu çeken mekanizmayı tutuyor. Ama en ilginci buradaki ısıtıcı. Sıkıştırılmış alüminyum altında garip bir şey olduğunu görüyoruz. İki plaka arasında sıkıştırılmış bir maddeyle oluşturulmuş bir ısıtma elemanıymış. Plakayı ısıtmaya başlayalım ve termal kameradan izleyip görelim. Tam da düşündüğümüz gibi bu eleman tüm demir boruyu ve içindeki yapıştırıcıyı ısıtıyor. Eğer internette bu korkunç yüz şeklindeki kumbarayı gördüyseniz bunun gerçekten ürkütücü olduğunu siz de düşünmüşsünüzdür. Bakalım içinde ne var? Arka kapağını açtığımda bir katman daha çıktı. Tüm mekanizmayı çıkartmak istiyorum. Ama oradaki bir şey bizi engelliyor. Ağzı mekanizmaya yapıştırmışlar. Bu korkunç şeyin dudakları motor ve dişlilerin yardımıyla hareket ediyor. Bu lambayı bu video için özel olarak aldık. Daha öncesinde böyle bir şey hiç görmemiştim.
Dekoratif kapağını çıkartıyorum. Ardından lav ışıklı kısmı söküyorum. Lav ampulün altında onu ısıtan ve aynı zamanda yakan sıradan bir lamba varmış. Üstünde açmayın ve içmeyin uyarısı var ama deneyimiz için açmalıyız. Testere ve bıçakla kapağı açıyorum. Birkaç saniye sonra kapak uçarak açıldı. Bir şırınganın içine sıvıdan biraz dolduralım. Sadece su olduğunu düşünüyordum ve kontrol ettiğimde zaten öyle olduğundan emin oldum. Sonra turuncu maddeyi şırıngaya aldım. Ne oldu biliyor musunuz? Sadece vaksmış ama katı değil sıvıydı. Soğuk suya girince ise aniden sertleşti. İşte çalışma mantığı bu kadar. Ampulün altındaki ısıtıcı lamba sayesinde wax sudan daha sıcak hale geliyor ve yükseliyor. Ama tekrar soğuduğunda aşağıya düşüyor. Fizik kuralı diye buna derim. Yorumlarda başka neler görmek isterseniz yazabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.